Muhterem Yeşildereli hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Yeşildere, Sivas ilinin Zara ilçesine bağlı bir köydür. Hane sayısı elli, kış aylarında ise on haneye düşüyor. Sivas iline yüz beş, Zara ilçesine otuz beş kilometre uzaklıkta olan köyün geçmişi bayağı eskiye dayanıyor. Köy eskiden Ermenilerin yaşadığı bir yermiş ve ismi Kırk Kilise'ymiş. Sonrasında köye farklı dönemlerde Dersim'den gelen aileler yerleşmiş ve Cumhuriyet döneminde ismi Yeşildere olarak değiştirilmiş. Her yerde taş yapı tarihi evler var. Bazısı kullanılmıyor çünkü harabe durumda. Öncelikle köyün misafirhanesiyle başlayalım.
Burası hem küçük bir sağlık ocağı olarak kullanılıyor hem de gelen misafirler burada ağırlanıyor. Bu da dibek taşı. Dibek taşının köy hayatında ayrı bir yeri vardır. Tabii teknolojinin ilerlemesiyle birlikte artık dibek taşı fazla kullanılmıyor. Biz bu çardakta bir dinlenelim. Bu güzel köyü izleyelim. Sizler de Cemalettin Alkaya ile tanışın. Kendisi bin dokuz yüz kırk beş doğumlu. İlkokul öğretmenliği yapmış. Bir ara gurbete gitmiş, gurbet ve köy hayatını anlatıyor bizlere. Haydi şimdi sözü Cemalettin Bey'e bırakalım.
İlkokula başka köyde, yakın komşu köyü Zoğalı'da okudum. bin dokuz yüz elli üçten itibaren. elli dokuzda Zara'da ortaokulu okudum. İstanbul Atatürk Lisesi'nde liseyi bitirdim. Liseden sonra tekrar köye geldim. Evlendim ve ilkokul öğretmenliği yaptım. Kışın zorluk çekiyorduk. Başka yarım saat Zoğalı'ya gidip gelmek meseleydi yani. Ama grup halinde gidip geldiğimiz için birbirimizi terk etmiyorduk yani. O karda, şeyde, soğukta beraber yürüyerek gidip gelirdik. Daha fazla şehirlerde zaten köylü bizi bırakmazdı, misafir ederdi. Yazında kuzu yayardık. Gene köyümüz kalabalık olduğu için grup halinde çocuklar şen, şakrak, neşe içerisinde dağlara giderdik, kuzuları yayardık. Şimdi köyümüzün yerleşimi milattan önceye dayanıyor. Daha sonra Ermeniler gelmiş. Milattan önceki şey taşlar falan, mezarlar çıkıyor. Küpün içerisine koymuşlar. Dere o zaman zannedersem şöyle geçiyormuş. Şu taraftan çıkan mezarlar bu taraftan çıktı. Daha sonra dere o tarafa dönünce meydana çıktı. O şeyler, küpler, mezarlar. Çoluk, çocuk hepsi, yani bütün hepsini büyükleri de beraber büyük küplere, küçükleri küçük küplere gömmüşler. Ermeniler de e, Epey yaşamışlar. Adı Kırk Kilise zaten. Köyün ismi Kırk Kilise'ydi. bin dört yüzlerde Timur'un gelişiyle bu köyler talan edilmiş. Tabii buradan Ankara'ya gidene kadar o askeri şeylerin tümünü köyleri talan ederek götürmüşler. Buradaki insanlar kaçmış. Şu karşı tepe gözetleme kulesi. Zannedersem çünkü e, Bizans, Roma, Bizans şeyleri de var. E, karakolları, öncü karakolları. Mesela yukarı köyde kale var. Romalılar devrinde herhalde karakolmuş. O insanları ateşle, attıkları Rum ateşiyle indirmişler. Çoğu öldürülmüş. Çıkan kafa taslarında çiviler var. Daha sonra işte bin beş yüz ellilerden sonra bizimkiler işte gelmiş, dedelerimiz. İki ev. Daha sonra göçlerle birer ev, ikişer ev dağılmışlar. Yaşamı zaten e, dağlardaki işte buğday, arpa, şu bu, bir de hayvancılıkla e, karakovan şekliyle arıcılık yapmışlardır. Pek becerememişler bunu. Sönünce bitirmişler.
Burası köyün okulu. bin dokuz yüz altmış yılında yapılmış. Ancak yaklaşık otuz yıldır öğrenci yok okulda. Sebebi ise köyün göç vermesi. Bahçesinde bulunan salıncaklar boş duruyor. Çünkü çocuk yok. Genelde emekliler yaşıyor bu köyde. Okul şimdilerde köy konağı olarak kullanılıyor. Hemen sol tarafta ise bir çeşme var. Çeşme çok eski olsa da hala suyu akmaya devam ediyor. Bu da taş fırın. Birazdan burada ekmek yapacaklarmış kadınlar. Ama maalesef bizim zamanımız yok. Çünkü Ali Ahmet Yıldırım'la röportaj yapmaya gideceğiz. Kendisi seksen yaşında.
Rahmetli ağabeyi madenciymiş ve tarihe merakı varmış. Gelin Ali Bey'den dinleyelim devamını.
Abim kendisi meraklıydı. Böyle kendisi o merakından dolayı yaptırdı. Kendisi ustaları getirip bu şekilde yaptırmış. Resimlerle falan böyle eski tarihi şeylere çok şeyi vardı, merakı vardı. Taşları vardı. Kendisi madenciydi zaten. O taşlar buradaydı. Onları kaldırdık. Şu anda burada yok. Besteleri vardı. Bak bir, bir tanesi orada, bir tanesi orada. Onun bir kitabı vardı yani. Onu ben burada bulamadım. Yani mezarı da şurada aşağıda zaten burada. O tarlanın içinde.
Allah rahmet eylesin. Sadece fotoğraflar, yaptığı besteler ve bu şark köşesi kalmış ardından. Burada çok sayıda eski ev var. Şu görmüş olduğunuz ev tam iki yüz elli yıllık ve hala kullanılıyor durumda. Bu söğüt ağacı tam seksen yaşındaymış. Kim bilir kimler gölgesinden faydalandı. Kimler bu ağacın altında sevdiğiyle buluştu. Kimlerin buluşma adresi oldu bu ağaç. Arıcılık da yapılıyor burada. Kovanlara bakın, sıra sıra dizilmişler. Ceviz ağaçları, şeftali ağaçları, ayçiçekleri, elma ağaçları, fasulyeler, domatesler. Ne ararsanız var burada. Son olarak Mehmet Ali Alkaya ile sohbet edeceğiz.
Çocukken köy kalabalıktı, güzeldi. Beraber yaşadığımız bir sürü arkadaşlarımız, okul öğren okul doluydu, öğrenciler vardı. Onlarla birlikte güzel günler geçirdik.
Çelik çovak, misket, top, benzeri bir yığın oyunlar vardı. Bunların şu anda bir takım isimlerini hatırlayamıyorum. Tabii geçmişteki oyunlar olduğu için yaylaya gittiğimizde ben kuzulara bakardım. Yani böyle bir güzel bir hayatımız vardı burada. Köyümüzün otuz hanesi var. Bunlar e, şu anda burada. Fakat elli haneye ulaştık biz burada. E, bu elli hanenin yirmi beşi yukarıda, yirmi beşi buradadır. E, İkişer kişi geliyorlar, üçer kişi geliyorlar. Dediğim gibi kışın sadece on kişi kalıyor.
Köylerimiz unutulmayan ata topraklarımız. Ayrılmak zorunda kalsak da bize kucak açan tek ana vatanımız. İlk ağladığımız, ilk güldüğümüz, sevincimiz, hüznümüz. Köy Ümraniye ilçesine de çok göç vermiş. Ancak Ümraniye'de ikamet eden vatandaşlarımızın kalpleri burada atıyor. Onların özlemlerini gidermek adına Yeşildere köyüne geldik. Geldik, gördük, insanlarıyla kucaklaştık. Şimdilik hoşça kal Yeşildere.